Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Mericin saçları birkaç haftadır ki e, beyazlaşıyor ve gitgide de beyazlaşmaya devam ediyor. Arkadaşlar, bu durum takipçilerini yani izleyicilerini tedirgin etmiş ve Erkan Mericin hasta olduğunu düşünmüşler. Erkan Mericin hastalığı ne? Arkadaşlar, Erkan Mericin hiçbir şey yok. Sapasağlam. Fakat bu irsi bir şey. Yani ırsi. Bunun için de Erkan Meriç tedavi alıyor ve tedavisinin çok iyi gittiğini, saçlarının artık beyazlaşmadığını söyledi. Ve arkadaşlar, biz de buna çok mutlu olduk. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz Günlük Magazin kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar.